Ve de Niyazi. Arkadaşlar şimdi almamız gereken şeyler öncesinde buradan yatak kısmından bir adet end portalı çerçevesi. Sonrasında bir tane de end gözü. Bu kadar basit. Şimdi yapacağımız şeyler daha basit ama kamerayı kapatmak istiyorum. Rahat oynayamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir iki üç ama bak bakın Niyazi'ye de söylüyorum. Bunu böyle koyacaksın. Böyle içine doğru. bir iki üç. Başka türlü olmuyor. Şöyle yapayım. Mesela bir tanesini dıştan koyayım, örnek olarak göstereyim. Şu en sonuncuyu dıştan olarak koyacağım. Bak. Bunu da böyle koydum. Bakın. Aynı gözüküyor değil mi? Şimdi dolduralım. Bu arada benim doldurduğum gibi yapmanız zorunlu değil. Ben rastgele dolduruyorum. Ama bakın portal açılmadı. Neden? Çünkü bunu dışa doğru koyduk. Hepsi içe doğru bakıyor bakın. Ama bu dışa doğru bakıyor. O yüzden bunu da içe doğru. Yani böyle koyacaksınız. Şimdi koyalım. Nereye yanlış yapmıştım ben? Evet arkadaşlar, siz benimki gibi örnek yapmayın. Yani unutabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir de kötü yanı şu, belli olmuyor. Hangisini yaptım ben yanlış ya bile bile. Bu muydu? Çıldıracağım şimdi, yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar, doğru yapılışını göstereyim ben size, orayla iki saat uğraşmayayım. Hepsini böyle benim yaptığım gibi içe doğru baktırtacaksınız. Böyle içe doğru bakmak zorunda. Niyazi özellikle sana tembih ediyorum. İçe doğru bakacak, içe doğru. Sonra bunları dolduruyorsun. Hop bidik diye.
Ve portalın açılıyor. Tabi dikkat et Niyazi, kır, böyle kırılabiliyor portal. Bu arada portalın da bir bug'ı var. Şöyle göstereyim size ben. Cam gibi oluyor portal. Portal. Bakın aşağıdan bakınca sadece duman çıkıyor gibi oluyor. Yana geliyorum. Böyle dönüyorum. Ama ve lakin yukarıdan bakınca boşluk var. Evet arkadaşlar, böyle bir saçmalık var. Neyse. Şimdi şimdi size nasıl en Stronghold'un yerine gideceğinizi gösteriyorum. Bilgisayardan oynuyorsanız aynı komutu yazın ama orada bir yeşil tuş. Paşa paşa. Köpeğin saldırısına uğradık da orada bir yeşil tuş çıkacak aynı komutu yazarsanız Java'da oynayanlar. <coughs> O direkt sizi Stronghold'un olduğu yere götürecek. Bak, Locate yazıyoruz. Et yazmıyoruz. Ya biyom yazıyoruz. Tabi bilgisayardan oynayanlar biyom yazmasına gerek yok. Direkt Stronghold yazabilir. Strong Na, bir saniye. Stronghold yok. Stone Page. Stony Page. Stronghold yok. Abi Stronghold yok. Paşa. Nereden buldun oğlum sen bunu? Manyak bir çocuk. Vallahi billahi. Nereden çıkarttın oğlum sen bunu? Geç. İçeri geç paşa. Paşa içeri geç. Oğlum. Arkadaşlar sizi beklettim biraz da. Paşanın paşayla ilgilendim. Ya yapma. Paşa oğlum yapma yapma. Hmm, galiba biyom yazmayacaktık. Ru ru c tu r yazalım. Stru, evet bak. Bakın arkadaşlar. Structure yazın. Burada yapıların yerini gösteriyor size. Strong G H Stron G Hold yazın. M D yazınca D yazın ve komutun yüklenmesini bekleyin. Stronghold'u bulamıyor musun? Neyse arkadaşlar, ben, biz siz ben size Ender Portal yapımını gösterdim. Hatta bir tekrardan tekrarlayalım. bir, iki, üç. Neyse bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bir de end, end'deki bir bug'ı göstereceğim. End'deki yani end'de asla ha, hapis kalamazsınız. Tabi portal kırılıp Ender Dragon yok olmamışsa. Tabi bunu da sadece siz yapabilirsiniz yani. Başka hiçbir insan yapamaz. Sadece siz yani. Sadece dünyada siz varsanız sadece siz yapabilirsiniz. Başka bir canlı sizi End'de End'e mahkum bırakamaz. Bu olayı da göstereyim arkadaşlar. Geliyorsunuz buraya. Ejderha bir yürü git oğlum. Vallahi zaten komutla tek atacağım sana. Buradaki portalı kırıyorsunuz ve ejderha inecek bir yer bulamadığı için inemiyor. Şurayı bir iyice kırıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Sonrasında altını kırıyorsunuz şöyle. Tabi burada Wither kaçma taktiği yapılabilir. Wither öldürme taktiği yapılabilir ama ben ben yapmak istemiyorum. Onu da göstermek onu da ben göstermeyeyim zahmet. Siz yapın ya. Onu da siz bulun yani. En büyük bak. Bunu buradan kırıyoruz. Ve evet, burası biraz fazla karanlık. Kendime gece görüşü efekti vereceğim. Slash effect e effect et a N G N H T alt alttan tire vision.
Ee, yanlış bir şey yaptık ama bakın yere oturuyor ejderha. Şimdi ejderhayı yerin dibine göm gömme vakti. Biraz abartı olacak biliyorum ama. Şu, şu gece görüşün ben alacağım şeyleri alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kendime gece görüşü sonsuz verdim. Ve komut blok aldım. Komut blokla ne yapacaksın derseniz hız, şu ejderhayı bir geberteceğim öncesinde. Slash kill et e yapıyoruz. Et a değil e e. Çıldıracağım şimdi. Slash kill et e yolla. Paşa hayır. Hayır paşa. Benim masamın kenarını kemire kemire bir hal edecek ama. Bak bu yeniden geliyor. Bu bug'ını gösterdik şimdi. Burayı tekrardan kırıyoruz. Tabi tekrardan normal dünyaya gidebiliriz end portalı oluşturarak. Çünkü yaratıcı modundayız. Nasıl? Bir saniye. Nasıl olabiliyor bu? İyice her yeri kır, patlat, yok et. Kır abi, her yeri kır, her yeri kır. Her yeri. Oyun bu bug'ını sil. Oyunun böyle bir bug'ı vardı, silmişler. Neyse. End'i havaya, ikinci projem. End'i havaya uçurma. Kır şimdi şunları. Havaya uçurma dediğim yok etme anlamında havaya uçurma. Baya baya T N T lazım bize. Ve bunu neyle halledeceğiz tahmin edin bakalım. Tabii ki de command bloğuyla.
Şimdi yeminle delireceğim ha. Buraya manyak gibi bir yol yap. Üstüne bir blok daha koy çünkü hepsini koyunca bir yer sonuncusunda biz durmalıyız. Geliyoruz buraya. Koyduğumuz her hepsini ama hepsini kırıyoruz şimdi. Geldik. Aslında siz kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Ee, Summon T N T böyle geliyorsunuz. Bir, bir de şuna basıyorsunuz. Bir boşluk. İkiye gelin. Boşluk atmadan eksi eksiltme işaretim nerede? Eksi bir yazın. Sonra gelin tekrar buraya. Sonra boşluk atın. Sonrasında yazın ve bitti. Bunu yinele ve her zaman etkin yapınca göreceksiniz olayı. Bakın şimdi bunu uyarı moduna geri alalım. Ve şunu redstone gerekiyor haline alalım. Şimdi tekrar yinele. Redstone gerekiyor. Zincir. Command block. Şimdi Summon T N T. En zor kısmı hop bir boşluk. Böyle iki bir geriye gel. Eksi bir ikiye gel. İkiye gel. Hop. Buradan dalga. Her zaman etkin yapınca bu kendi başına çalışmaz. Ama bunu da her zaman etkin yapınca evet ikili geliyor. Dın dırın dırın dın dın dın. Redstone gerekiyor. İkili ikili gidecek. Koyduk, şu yanlışlıkla koyduklarımı da kırayım ben. Yoksa kendisi kırılmıyor. Endi yiyeceğim lan. Bitireceğim Endi.
Her zaman e, zincir e, sum summon summon on summon T N T bir bir iki hop, ve bu da üç. Her zaman etkin şimdi. Bunu her zaman etkin yaparak deneyelim. Evet, üçlü geliyor. Şimdi redstone gerekiyor, yapayım, yaparım geri. Burayı ta boşluğa kadar götüreceğim oğlum ben. Deliyim ben. Her zaman etkin. Zincir zincir. Buraya. Yine ben bunların hepsini yazıp geleyim. Evet arkadaşlar, hepsinin komutlarını hazırladım. Şimdi her zaman etkine bas, çık. Ve endi yok ediyoruz. Ee, bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar kaydı durdurmak zorundayım çünkü oyunum acayip derecede çok donuyor. Arkadaşlar bu bunları durdurdum. Şimdi ve en, en baya baya delindi yani. En büyük kısmı bu. Bir aşağıya kaç ne kadar var? Baya baya gitmişiz bu arada yani. Aşağıya iki üç dört blok, dört beş blok falan kalmış. Ve en deli gibi büyük bir yer. Neyse şurayı ben bir geri kapatayım. Kapatalım. Arkadaşlar yıkım makinesini geriden yeniden çalıştırıyorum. Çalıştıramıyorum. Bu arada arkadaşlar daha fazla da yapabilirim bunu ama uğra yani değil, telefonum çök, tabletim çökebilir. Yıkım makinesi çalışıyor. Arkadaşlar ben yine kaydı durduracağım, tabletim acayip. Arkadaşlar sonunda yıkım makinesi başardı. Endi deldi. Öyle büyük bir delik açtı ki atlayınca direkt dünyanın altına gidiyoruz. Bakın. Tabii bu obsidyenlerde yükseklik sınırı.
Arkadaşlar tabletim biraz beyni patladı ama değdi yani bence. Şimdi tekrardan yok oluş makinesinden yanlışlıkla bir blok kırmış olabilirim. Neyse yine de şunu yinele yaparak çalıştırabiliyoruz tekrar. Ama dörtlü çalışıyor bu sefer. Beşli yerine dörtlü çalışıyor. Neyse. Bekleyin. Evet arkadaşlar, yıkım makinesini tekrardan açtığımda böyle bir şeyle karşılaştım. Hatta bakın tekrardan açayım, ne olduğunu siz de iyi izleyin. Yani neden daha fazla gücü toplayamadığını siz de iyi izleyin. Daha fazla patlamaz bu. Ne, neden mi? Şöyle bir sorunu var. Bunu açıyorsunuz şimdi. Her zaman etkine getiriyorsunuz. Oyununuz biraz donuyor ama. Bakın. Bo- T N T'ler boşluğa gidiyor. T N T'ler boşluğa gidiyor arkadaşlar. Yani T N T'ler boşluğa gidiyor. Bir arasına kapılmaya çalışayım. Bir tane T N T'nin aradan kaçayım. Şöyle. Arkadaşlar şu an tüm T N T'lerin içindeyim. Ve yani evet, maksimum delik bu kadar oluyor. Daha fazla patlamıyor abi. Hepsini kır. Son patlayanlar da böyle dünyadan aşağı düşüyorlar. Arkadaşlar bu arada bunu yapması cidden çok acayip zor bir şey. Katlanılmaz derecede zor. Sırtım ağrıdı. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Biraz selamünaleyküm.